Olmadı işte. İşe yaramadı.
Kafasında yer ettin bak, kafasında yer ettin. Şimdi şaşırtacaksın onu, dikkatini çekeceksin. Hiç beklemediği şeyler yapacaksın.
Hiç beklemediği şeyler ha? Yeah. Merhaba. Korktum mu be? Beceremedim. Olmuyor.
Kıskançlık. Kıskanacaksın onu.
Harika. Gülümseyin.
Cemil.
Efendim?
Bu kim?
Teyze mi? Bilmem.
Bir daha başka kadınlarla görüşmeni istemiyorum. Ne var sizin aranızda? Şş bak kızım, böyle dükkana gelip oğlanlara poz vermeler, girici katmalar falan yakışıyor mu?
Ne var kızım?
Bırak numara yapmayı. Kaşının gözün oynuyor. Yer miyim ben bunları be? Ben senin gibileri iyi bilirim. Böyle seksi seksi konuşup erkek avlamalar falan. Yuh be, sen neyin peşindesin ya?
Ya ne diyorsun? Çık dışarı. Çık.